Dadaşlarla gezi keyfine hoş geldiniz. Yolculuğumuza Kadıköy İskelesi'nden Eminönü vapuruna binerek başlıyoruz. Bilirkişi olarak gözümüze kestirdiğimiz simitçi abiyle yolu tartışıyoruz. Aslında yolu tam olarak bilmiyoruz. Sonra sonra Bağdat bulunurmuş diyerek yola çıktık ve çok da eğlenceli oldu. Abimin tarifiyle kiliseye doğru yola koyuluyoruz. Uzun uğraşlar sonucunda Demir Kilise'ye varıyoruz.
Demir Kilise veya resmi adıyla Sveti Stefan Bulgar Kilisesi, İstanbul'un tarihi Balat semtinde bulunan ve bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz iki yılları arasında inşa edilmiş önemli bir yapıdır. Kilise demir çelikten yapılan özel bir konstrüksiyon ile yapılan neogotik ve neobarok tarzda inşa edilmiştir. İlk günkü görkemiyle yüz yirmi dört yıldır sapasağlam ayakta duruyor. Kilisenin giriş kapısının üzerinde kırk metre yüksekliğinde bir çan kulesi, Rusya'nın Yaroslav şehrinde dökülmüş üç kubbesi ve günümüzde ikisi kullanılan altı çanı bulunmakta. Sveti Stefan Bulgar Kilisesi, Demir Kilisesi veya Bulgar Ortodoks Kilisesi denmekte. Dünyada sadece üç tane bulunuyor. Arjantin, Avusturya ve Balat'taki bu kilise. Fakat e, Avusturya, Avusturya ve Arjantin'deki zamanla yok olup gidiyor. E, geriye tek demir kilise olarak burası kalıyor.
Güvenlikçi ablanın dediği gibi video ve fotoğraf çekmek yasaktır.
Hemen hazırda bekle.
Ya at işte, dilek tut. At ya.
Ayşem biraz hızlı. <laughs> Bacaklarım ağrıdı.
<laughs>
Demir Kilise'de üç mezarın olduğu yerde bir dikili taş vardır. O taş yapılan ilk kilisenin mihrabının olduğu yerdir. İlk kilise ağaçtandı, daha doğrusu bir evdi. Bulgar asıllı Stefan Bogorit Paşa'nın evidir. O zaman başka bir yerde kilise yapma olanağı olmadığından Stefan Bogorit Paşa evinin e, arazisini kilise yapma kararı almıştır. Hatta evini e, kilise için bağışlıyor, daha doğru olur. Evini kiliseye dönüştürüyor, dönüştürüyor ve ibadet sırasında mumlar yakılıyor. E, mum yakılma sırasında bir yangın çıkıyor ve Stefan Bogoridi yangından sonra bir daha kilisemiz yanmasın diyerek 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 e, bu demir kiliseyi yaptırıyor.
Bu kütüphane Osmanlı döneminden itibaren Türkiye'de üretilmiş, kadınlara ait ya da kadınlarla ilgili eserleri, belgeleri barındıran bir kurumdur. Türkiye'nin ilk ve iki bin yirmi dört itibariyle tek kadın merkezli arşiv ve kütüphanesidir. Lise bin dört yüz elli dört yılında İstanbul'un Fener semtinde kurulmuş, tarihin en eski ve en görkemli okullarındandır. Tarih içinde Patrikhane Akademisi, Kırmızı Okul veya Birinci Akademi olarak adlandırılmıştır. İstanbul'da eğitim veren üç Rum eğitim kurumundan biridir. Aziz George Katedrali ya da diğer adıyla Aya Yorgi Patrikhane Kilisesi, İstanbul'un Fener semtinde bulunan küçük bir kilisedir. Kilisenin önemi ise içinde Hazreti İsa'nın kırbaçlandığı düşünülen bir taş bulunmaktadır. Düşünülen bir taş bulunmaktadır. Gördüğünüz bu eserler kilisenin girişinde bulunmaktadır. Yine gördüğünüz bu bölüm kilisenin girişinde bulunan bir bölümdür. İnsanlar burada mumlarını kuma dikerek Tanrı'ya dua eder ve dilek dilerler. Aynı zamanda mumlarının yanana kadar bu dileklerin Tanrı'ya gideceğini düşünürler. Aslında bu mumu Demir Kilise'de de dikmiştik fakat, e, fotoğraflarını koymuştum. Güvenlikçi abla sağ olsun çekmemize izin vermedi. Biz de burada bulmuşken tekrar deneyelim dedik.
Kilisenin içi fotoğraflardan da anlaşılıyordur. Karanlık, kasvetli bir ortamdı. Burada gördüğümüz ikonaların arkasındaki mermerlerde kemikler bulunmakta. Bunun gibi üç tane azizenin de mezarı bulunmaktadır. Bu dikili taş da kilisenin başında bahsettiğim o mühim taştır. Biz etrafı gizli gizli çekmeye çalışırken birden çanların çaldığını duyuyoruz. Sessiz sessiz papaz amcalarımızın yaptığı ayini dinliyoruz.
Çek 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 çek.
Gördüğünüz bu amca elindeki tütsülerle etrafı arındırıyor. O tütsüler şu kokulu tesbihler oluyor ya, onların kokusuna aşırı benziyor. Alın bunu da kullanın, beleş bilgi. Kilisede çok kişi kalmamıştı. Hatta tek kişi biz olabilirdik. Tam etrafımızı göremiyorduk. Ee, çıkarken karşımızda bu amcayı gördük. Duvarın arkasında değişik hareketler sergileyen bu amca bizi bir tık korkutuyor.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Tazelendiğimize göre diğer durağımıza geçelim. Altta da taksici abi bizi bir tık dolandırdı.
Sonra gel geri döndük. Oradan doğru otobüse bindik.
Buradan taksici Abdurrahman abiye selam gönderiyorum. Dolandırdı dolandırdı ama iyi adamdı, iyi.
Olur.
Gel gel oyna. Oynasana oyna.
Ben ha, maviydim.
Ben kazanırım.
Kedi korkuttu, ben oynamıyorum.
Cam ve Billur Müzesi'nin bahçesiydi. Kocaman bir parkı vardı. Orada biraz vakit geçirdik. Cam ve Billur Müzesi olarak kullanılan bu bina aslında Abraham Paşa'nın ahırıdır. Ve tabii ki de içeride fotoğraf ve resim çekmek yasaktı.
Ama yine de iyi ilerledim.
İçerideki en görkemli eserlerden biri de bence buydu. Her baktığınızda ayrı bir detayı görüyorsunuz. Gördüğünüz vazolar Abdülaziz döneminde cam bahçe için özel olarak tasarlanmış vazolardır. Yine bu bölümde de cam bahçe için tasarlanmış eserler bulunmakta. Gerçekten aşırı güzeldi. Gördüğünüz fayton Sultan ikinci. Mahmud'un özel olarak yaptırdığı cam bezeli faytondur.
Bak Dilara. Dilara. Ben kendimle sallayabilirim.
Sen beni görüyor musun?
Evet. Kendimle Yangın çıktı. Ne sapık adamsın ya.
Korkma ben yanındayım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah'ım gerçekten.
Aziz Allah, aziz Allah. Burada Meryem Ana var. Ne süslü karısın be. Video açık bu arada. Videonun başını keseceğim, sen konuş.
Tamam. Bekle. Yanında sapık var.
Bayan.
Allah ödüm koptu. Aa! Yüzü kapanıyor bile. Allah seni kahretsin. Hala bunun peşinde misin?
Videonu çekiyorum at.
Oley, ay çok çıktı bak. Bugün bir buçuk kilometre yürüdük, bir de üstüne bak, mükemmel.